Geçtiğimiz Mart ayında ikiz bebeklerini dünyaya getirmeye günler kala babasının ölüm haberiyle yıkılan Seray Sever, sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yaptı. Babasının doğum gününde paylaşım yapan Sever, "Canım yanıyor, tarifi imkansız bir eksiklik ve boşluk her yanımda" dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2018 yılında Eray Sümbül ile nikah masasına oturan sunucu Seray Sever, geçtiğimiz Mart ayında ikiz bebeklerine hamileyken koronavirüs nedeniyle babası Eral Tamer Sever'i kaybetti. Doğumuna günler kala aldığı acı haberle yıkılan Sever, sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yaptı. Babasının doğum günü için Instagram hesabından bir paylaşım yapan Seray Sever şu ifadeleri kullandı. En kıymetlim, büyük aşkım babişkom, bugün senin doğum günün ve torunlarının 5. ayı. Öyle çok isterdim ki onları görmeni, kucağına almanı, senin gibi muhteşem bir dedeyi tanımalarını, şefkatini hissetmelerini isterdim. Canım yanıyor, seni çok özlüyorum. Tarifi imkansız bir eksiklik ve boşluk her yanımda. Huzur içinde yat. Bizi izlediğini biliyorum. Sen benim kıymetlimsin ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.